Merhabalar dostlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Evet, bir FIFA iki bin yirmi üç videosu daha karşınızdayım dostlar. Evet, bu haftaki FIFA videomuzda T F F ligleri yaması şeklinde e, oyun oynayacağım arkadaşlar. Yine çifte kariyer yapacağım. Bu sefer çifte kariyerde T F F üçüncü liginden kendi takımımı oluşturup o şekilde T F F üçüncü liginden mücadele etmeye başlayacağım. Ve sonrasında yine oyuncu e, oluşturup o oyuncuyu T F F üçüncü liginde bir takıma e, atıp oradan T F F üçüncü liginden o şekilde oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Tabi bu arada e, e, rebuild istekleriniz de olursa T F F Ligi, Türkiye liglerindeki takımlardan, onlar da yorumlarda yazarsanız bu şekilde istediğiniz ya da çok istek alan takımların rebuild'ini yapabiliriz. Evet, şimdi Okan hocamızı alıyoruz. E, kendi teknik direktörümü oluşturmayacağım. İşte üçüncü ligden buradan ta-, takımlar var fakat ben kendi takımımı oluşturacağım. O takımı üçüncü lige e, yerleştirip o şekilde oradan devam edeceğim. Şimdi buradan hangi takımı çıkartalım? Bir takımın üzerine, pek bilmediğim bir takımın üzerine e, attım takımı. Burada bayağı bir ayarlar falan var. E, takımın isminden işte stadyuma kadar her şey var arkadaşlar. İşte Okan hocamızla anlaşmamızı sağladık. Kendi takımımızla Lion Player Spor'la ve bayağı bir oyuncu transfer edeceğim. Biraz daha da bütçe alma ayırmadım. elli milyon euro bir bütçe ayırdım. Özellikle Galatasaray'ın genç oyuncularını ve e, Fenerbahçe'nin Arda'yı istiyorum. İşte Arda için teklif götürdüm. Şu an Jorge Jesus dedemle e, teklif e, sunuyorum. Anlaşmaya çalışıyoruz Jorge Jesus'la. Bakalım. beş milyon iki yüz dedik. Jesus dedem beş milyon sekiz yüzde ısrar ediyor. Evet. Kabul edildi. Arda'yla, Arda'ya da şurada e, tekliflerimizi sunduk. Yunus'u istiyorum şimdi Galatasaray'dan. Sağda Yunus, solda Kerem, ortada e, ofansif orta işte şey Arda, o şekilde oynayacağım. Galatasaray'ın genç oyuncularını, Boey'u falan onları transfer etmeyi düşünüyorum. O şekilde devam edeceğiz. Evet, bizim antrenör de tam <laughs> şeye benziyor. Ümit Özat'a benziyor. Arda Güler'i aldık. O A transfer şeklinde gördü.
Evet, Yunus Akgün'ü de transfer ettik. Şimdi Kerem Aktürkoğlu için e, pazarlıktayız. Kerem Aktürkoğlu'nu da aldık Galatasaray'dan. Onun da hemen haftalık maaşını belirleyip işte Kerem Aktürkoğlu kulübümüze giriş yapıyor. Kerem Aktürkoğlu ile de anlaştık. Şu an için istediğimiz transferleri gerçekleştiriyoruz. Evet, T F F üçüncü liginde olduğum için çok böyle aşırı güçlü oyuncular almayacağım. Ligde işte Ümit Özat'a benzeyen bizim antrenör. Ee, üçüncü ligi geçip ikinci lige geçince biraz daha iyi oyuncular transfer edebiliriz. Bir lige geçince biraz daha, Süper Lig'de biraz daha o şekilde devam edebiliriz. Dediğim gibi rebuild istekler olursa iyi, çok istek olan takımların rebuild'ini de yapabiliriz.
Ushering in a new era at the club. Can he bring fresh ideas? We're about to find out.
Evet, ilk maçımıza çıkıyoruz Okan Buruk hocamızla birlikte.
Stay with us on E A T V.
Şimdi bakalım nasıl bir ilk maçımızda Akhisar'la, eski T F F, eski Süper Lig takımlarından Akhisar üçüncü Lig'de.
And a warm welcome from the south coast of England. We find ourselves at the Vitality Stadium. My name is Derek Ray, positioned here on the commentary gantry and sitting next to... And now they get the ball rolling.
Şimdi bakalım karşılaşmaya Akhisar başlıyor.
Well, strong play here.
Yılmaz, Kaya, evet, Kazımcan Karataş'ı aldım Galatasaray'dan sol bek olarak.
And teammates to play it to. And no joy as far as the cross was concerned.
Orta ceza sahasına doğru Barta'yı aldım Trabzonspor'a. Bir tek tecrübeli ve yabancı oyuncu olarak Barta'yı aldım. Kerem Aktürkoğlu, Arda Güler.
Kerem Aktürkoğlu.
Arda Güler'den güzel hareketler.
Well, it's always interesting when a team elects to change things and a new manager is put in place.
Arda boşluk aralık olmalı Arda Güler'den. Şimdi Kazımcan.
Make no mistake, Stuart, this club expects the title.
Tekrar Arda Güler'e, Arda Güler. Arda Güler'den Mustafa Kara içeride.
Well, it's a big change, and he'll need to hit the ground running. The title has...
Fakat kaleci boşluk olmadı bir türlü.
Oh, brilliant goalkeeping.
O golü atamadık.
Pass he had in mind.
Şimdi Kerem'den yine Arda Güler. Arda, Arda'dan ileri doğru çok güzel bir pas ve gol!
Well, it could be on for him here. In it goes! An early opening statement in this match.
Arda Güler'in asistiyle
And look at the celebration.
bir sıfır öne geçtik. Rakibimiz Akhisar karşısında bir sıfır öndeyiz.
Well, here's the re... Aktürkoğlu. Interception to snuff out the danger.
Şimdi rakip etkileme çabasında bir türlü almaya çalıştım, alamadık oradan.
Running with the ball confidently.
Şimdi müdahalemiz taç atışı kullanıldı. Etkili geliyor. Kapatalım arayı.
Real chance.
Olmadı bir türlü ve maalesef ki Akhisar beraberlik golünü atıyor.
What a lovely strike! And deciding to go short with this one.
Evet, takımımız çok güçlü değil. Transfer yaptık ama çok yüksek oyuncular değil. Şimdi Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu, Kerem kaleci çok güzel kurtarıyor.
Gives it a go. Well, it wasn't a simple... Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us.
Evet, Kerem'in bu güzel kurtarışıyla, şutuyla şimdi Arda Güler ilk yarı bir bir beraber, evet, ikinci yarıdayız Demir. Yunus Akgün, Yunus Akgün, Yunus. Şimdi iki tane kara varmış.
Takes it on.
Arda Güler kalecinin ellerinde kalıyor.
Well, the keeper committed a... Well, I should think Arsenal fans are in a pretty good mood following this news.
Şimdi rakip etkileme çabasında Yılmaz,
The contract situation ironed out, and he might be in action pretty soon, Stuart.
Keskin, Özbakan.
Yes, it's an exciting move for him, and hopefully we'll now see the best.
Tabii ki bunlar son isimler. İşte tabii ki orada oyuncuları tanımadığımız için şu ligdeki oyuncuları sadece oradaki yazan e, isimleri okuyabiliyoruz.
Could be dangerous.
Şimdi Özgür Baran Aksaka, Arda Güler, Arda Güler çok güzel bir arapası daha, bomboş.
Can he put them ahead? And a goal to re-establish their advantage.
iki bir oluyor. Arda Güler yine muhteşem bir asist yapıyor Arda Güler.
Just look at the celebrations.
Well, let's look at this again.
T F üçüncü Lig'de işte Arda Güler'in ikinci asisti ve golümüz.
To pick out this pass shows wonderful vision. It's inch perfect, and there's certainly no doubt.
Well, back underway as we reflect on the goal that's made it two one.
iki bir öne geçtik Akhisar karşısında. Şimdi Akhisar tekrar başladı karşılaşmaya. Akhisar kazandık.
Perfectly positioned to take it away.
Tekrar kaptırdık. Özgür Baran Aksaka.
Moving it forward.
Pası Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu hızlı. Kerem Aktürkoğlu açıdan Kerem Aktürkoğlu.
Will he finish? In it goes!
Bu açıdan muhteşem bir gol atıyoruz Kerem Aktürkoğlu'yla.
He scored on his...
üç bir oluyor. Fişi çekiyoruz artık.
Well, here's another look, and you can see what a good finish this is. He holds off the defender brilliantly and keeps his composure.
İşte Kerem. Burada çok güzel açtı ama affetmiyor Kerem.
That's a...
Şimdi seksen ikinci dakika Yunus Akgün, Yunus Akgün, Yunus sola çektim.
Has a go!
Derken çekemedim ama gol!
There it is! Victory more or less guaranteed now.
Yunus Akgün'den muhteşem bir gol daha geliyor.
Well, just look at this again. It's a great finish.
İşte Yunus Akgün'den derken takım olarak bugün çok güzel goller attık.
He just caresses the ball beyond the goalkeeper. It's a lovely goal.
Ben sol ayak vurmayı planlıyordum fakat sağ ayakla çok güzel bir aşırtma köşeye dört bir ile artık tamamen karşılaşmanın şeysi bitmiş oldu.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
Son anlar Kerem Aktürkoğlu'ya çıkıyoruz derken karşılaşma sona eriyor ve bu karşılaşmayı ilk maçımızı dört bir Akhisar'ı yenerek kazanıyoruz.
On to plan for the visiting fans.
Şimdi e, ikinci maçımız için daha öncesinde transferlerimizi tamamlıyoruz.
Hello, it's great to be with you, and no problems at all on the weather front.
Buradan Ağrı Spor'la maçımız var şimdi.
And sharing duties with me today, Stuart Robson. And we've got potentially...
Evet, Ağrı Spor'la karşılaşmamız var.
Kara. Poor pass.
Karşılaşmaya Ağrı başladı. Uzun ileri doğru güzel bir paslaşmalar geliyor Ağrı'dan.
Moving the ball forward with purpose.
Bu kimmiş? Kutlu, Berkan Kutlu ama <laughs> zaten. Evet, etkili geliyor.
Firing it in.
Şimdi bir şut, kalecimiz helal.
Body on the line. Oh, he couldn't out. Who's going to get on the end of it?
Kalecimiz başarılı burada.
And the danger's still on. Just couldn't get it through. And the referee has pointed to the spot. Penalty given.
Penaltı mı?
This to open the scoring here.
Çok kolay penaltılar veriliyor.
In it goes!
Hadi be, kalecimiz boşa atladık.
A well taken. The scoreline standing at one nil.
Şimdi rakip
Very quick thinking there.
çıkma çabasındaydı. Kazandık topu. Özgür Baran. Özgür Baran'dan Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu.
bir sıfır mağlup durumdayız. Maalesef ki penaltıdan yediğimiz golle Arda Güler. Arda Güler, Arda'dan Yunus Akgün'e.
Can they create something from here?
Yunus Akgün, Yunus, Yunus, Yunus
In it goes! To square the game!
What?
Yine muhteşem bir gol daha.
Well, just look how he holds off the defender.
Yunus Akgün'den işte yine Arda'dan güzel bir pas.
He keeps his balance and he still hits the target.
Yunus Akgün çok güzel bir plase, muhteşem bir gol.
What a good goal that is.
So underway again following the goal that made things level.
Beraberlik golünü çabuk karşılık veriyoruz Ağrı karşısında, Ağrı Spor karşısında. Şimdi yine kazandık topu. Etkili çabasındayız Kerem Aktürkoğlu'yla.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu, Mustafa Kara.
Can he finish? And danger still.
İki tane Kara var. <laughs> Kim bu Karalar bilmiyorum. Kara Kara. Şimdi Yunus Akgün. Kara. Özgür Baran bir şut rakipten dönüyor. Özgür Baran güzel bir şut daha.
Just can't get it past him.
Kaleci yine kurtarıyor.
Good stop from the keeper.
Şimdi korner atışını kullandım paslaşarak.
Well, they're going for the short one.
Arda Güler, Arda Güler, Arda ceza sahasında Arda, Arda!
Gives it a go. It's gone in!
Arda Güler!
And well, he might.
Asistlerine bir de gol ekliyor ve iki bir öne geçiyoruz Ağrı karşısında Arda'nın bu güzel golüyle.
Well, let's look at this again. It's a decent delivery into the box, and then the shot is emphatic.
Hypermotion gibi bırakalım. Tabii ki şut yavaş olduğu için göstermeyecek ama güzel bir hypermotion'la da bu golü görmüş olduk Arda
He strikes it with such power, the keeper has...
Well, as they kick off again, getting in there to intercept.
Güler'le. Evet, iyi ki transfer etmişik Arda Güler'i. Şimdi rakip gol peşinde, Ağrı beraberlik peşinde. Güzel paslaşmalar, kapatmalı mı ne olmadı.
Can he convert? The keeper was never...
Vurdurma, iyi bir vuruş gelmedi onlar açısından, bizim için iyi bir vuruştu.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how this second half pans out.
İlk yarı iki bir önde tamamlıyoruz Ağrı karşısında. İkinci yarı Ağrı başlıyor. Ağrı Spor şimdi orta alandan çıkma çabasında aldık topu. Şimdi Arda Güler. Arda Güler, Arda Güler, güzel hareketler.
And he keeps going.
Arda Güler, Arda Güler cezasında Arda Güler, Arda!
Will he find the net? And a goal to increase their advantage to two.
Arda Gülerse biz de güler, mutlu oluruz böyle.
It's all about keeping the concentration.
Arda Güler ikinci golünü atıyor bu karşılaşmada.
Well, here you can see it again.
üç bir oluyor, muhteşem hareketler işte Arda Güler.
Good run, great strength, and a composed finish under pressure.
Çok güzel sıyrılıyor rakiplerden.
That's a top-class goal.
Ceza sahasında sert bir şut ve üç bir ile Ağrı karşısında öndeyiz.
Well, Spurs have been trying for a while to get this deal over the line, and now it is over the
Şimdi Bayram, Kerem Aktürkoğlu, Arda Güler yine,
Oh,
line, Stuart.
Arda Güler'den bir pas, Arda Güler'den bir pas.
Derek, this is a big moment here.
Another goal!
Mustafa Kara.
And so this away! Absolutely dominant!
Dörtledik, dörtledik. Arda Güler iki gol iki asistte muhteşem bir performans gösteriyor bu karşılaşmada.
Well, here's the goal again, and what a wonderfully weighted pass this is. And when he gets on to go for power, it's a really emphatic...
Şimdi güzel golü izledik. Arda Güler evet bugün gerekeni yaptı.
This one.
Onu çıkartıyoruz. Zoru dinlendiriyoruz.
And they're making a change.
Şimdi buradan oyuncularımızı falan değiştirdik. Kendi sahasından çıkma çabasındaydı.
Just fifteen minutes remaining.
Ağrı Spor topu kazandık. Kara, Mustafa Kara. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu yine Kerem Aktürkoğlu cezasında Yunus kapandı.
Can they convert?
Şöyle bir çalım Kerem.
Another goal! The lead grows to four now.
Arda Güler'e nispet yaparcasına Kerem Aktürkoğlu'nun da muhteşem bir gol geliyor işte.
Well, here's the replay. He's got such quick feet, hasn't he?
Sağ sahasında Kerem çok güzel çekip
Just look how he goes past his marker to get his shot away. That's...
Well, as they restart the game, it's fair to say the gulf in quality.
plaseyle köşeye bırakıyoruz ve beş bir oluyor Ağrı karşısında. Artık son anlar Ağrı Spor girdik araya tekrar.
What about the stoppage time situation? Two minutes the word.
Uzatmanları sağ kanatta Yunus Akgün, Yunus Akgün ceza sahasında Yunus Akgün, Yunus, Yunus çektim vurdum kaleci Ve karşılaşma sona eriyor beş bir.
Delightful pass. Nicely saved. The referee Close for full time. It ends in a victory for the
beş bir bu karşılaşmayı da kazanıyoruz. İkinci maçımızı da. Evet arkadaşlar, şimdi oyuncu kariyerine geçeceğiz. Buradan bu kadardı. Evet, hemen şuradan yeni oyuncu oluşturalım. Mevcut kadrolar hemen hızlıca, tabii ki uzun süren bir burada isim falan bayağı bir detaylar var. Buraları hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Hemen Mehmet yapacağım ismini. Aslan oyuncu soyadı. <laughs> Mehmet Aslan oyuncu. Ee, Lion olarak lakap verelim. yedi numara yapalım. Hemen şuradan doğumu genç olsun. Genç yaşlı, yaşlı olsun. Evet, boy kilo yüz falan ayarladık hızlıca. Gol sevincimiz falan buradan. Şimdi ileri diyelim. Evet, takımı seçelim. T F F üçüncü liginden Bayrampaşa, Bergama, Beyoğlu, Darıca, Niğde. Sarı kırmızı olduğu için biraz cazip geldi. Evet. Niğde Spor'a, Niğde Spor'la oyuncu kariyerine başlıyoruz T F F üçüncü liginde. Evet. E, burada takımla tanışma e, faslı var. Onu e, geçelim. Evet, şuradan aktiviteler falan bunlar işte hemen ikinci seviye yükseldik. Hemen buradan yükseltelim. İlk maçımıza yedek olarak giriyoruz haliyle.
substitution time, and this is his professional debut, Stuart.
Well, what a moment this is. He'll be nervous, but he'll also be excited.
altmışıncı dakika olması lazım.
He just needs to...
Bakalım. Evet, altmış sayılır. elli sekizinci dakika.
Into the box it goes. And a struggle to get it away properly.
Şimdi aldık topu.
On a time for composure on the ball.
Hızlı çıkalım. Güzel bir pas verdim. Hızlı koşuyorum.
Yilmaz.
Sonuçta şu an yeni girdim, enerjim yerinde.
Running room in the wide position.
Pasımı verdim. Vur.
Might jump in front.
Yapma ya. Gol atsak güzel olacaktı orada.
Pivotal moment, defense. Well, the counter chance looks very real.
Şimdi rakip etkili geliyor.
They need to get bodies back.
Bu, e, bu sezon öncesi hazırlık maçı. Diğer maçları oynamayacağım, geçeceğim arkadaşlar. Direkt lige başlayıp lig maçlarını oynayacağım. Şimdi topu kazandık.
A really vital interception.
Hızlı çıkıyoruz. İstedim topu.
twenty minutes to go.
Önümde büyük boşluk var fakat açı biraz kayboldu. Ceza sahasındayım.
Plenty of running room in the wide position.
Açı kayboldu. Ceza sahasındayım. Şut ve gol!
Could take the lead. And a goal! Just when we wondered if this might finish nil-nil.
Golle başlıyorum sezona.
There it is.
Golle başlıyorum sezona. Dans ederek. <laughs> Şimdi
Well, here's the replay.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
rakip tekrar başlıyor karşılaşmaya. Kazandık Ortaland'da. Aldım topu.
Mehmet.
Güzel bir pas.
Now, what can they do from here?
Şimdi istedim. Önümde boşluk var.
Gives it a go.
Bir sert şut. Kaleci direkten dönüyor.
And fired against the crossbar.
Bir şut ve gol.
And a goal! The quick one, too!
Yapma be. O güzel gol.
He's so alive to the rebound.
Gol olsaydı o sert şut. İşte çok sert vuruyorum üst direkten.
He's first to react, and then he gets his reward. It...
Dönen oyuncu topu arkadaşımız tamamlıyor ve iki sıfır oluyoruz.
Miles Hippolyte. Wootton.
Rakibimiz karşısında sonuncu hazırlık maçında iki sıfır öndeyiz. seksen üçüncü dakikadayız. Son anlar seksen beş. Şimdi gidelim araya, aldık topu. Hadi bir gol daha atalım. Şimdi güzel paslaşmalar, istedim topu. Aldım topu. Önünde boşluk var.
Has eyes for goal.
Bir sert şut.
Foiling his...
Vurmuyorlar. Yine sert şutu.
And the referee's whistle. That is the end of the...
Ve iki sıfır kazanıyoruz bu karşılaşmayı.
Well, he certainly hit the ground running on the score sheet.
İlk maçımızda, hazırlık maçında. Şimdi yine hazırlık maçları var. Oraları hemen takvimden geçirip direkt e, ilk maçlarına geçeceğim. Rakibimiz Edirne Spor.
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
Edirne Spor'la kendi sahamızda oynayacağız. Değişiklikler yetmiş yedi çıkıyor. Yani yetmiş olarak, yetmiş yedi numara olarak ben gidiyorum. İstediği şeyler, evet, burada yapabileceğimiz şeyler.
Delivering it. It hasn't come to very much.
Şimdi yine rakip korner kullanırken <laughs> girdim ben oyuna.
The last twenty minutes.
Bir önceki maç karşılaşmada olduğu gibi. Şimdi aldım topu. Boşluk aradım şöyle. Geçtim. Rakibi çok güzel sıyrıldım.
And the advantage accrues to the attacking side.
Çok güzel hareketler bunlar. Şimdi yine sıyrılıyorum.
Oh, good-looking run.
Çok güzel de bir pas verdim. Hadi vur onu.
Great opportunity.
Vur at onu. Ne yapıyorsun? Ver bana. Ver. Aldım. Bir şut kaleci. Bak.
Oh, he wasn't.
Bomboş vurmadı orada. Şimdi rakip etkili çabasında. Ortalandan Baykal Karagöz girdi araya.
Well, can they turn one of these attacks into a goal?
Well, these fans have been brilliant.
Edirne Spor karşısında bir sıfır üstünlüğümüz var.
Just listen to the noise inside this stadium.
seksen beşinci dakikaya doğru ilerlerken sağ kanattan geliyoruz.
Surely this will inspire the players to hang on. What a noise we've got.
İstedim. Açı kayboldu.
And he keeps going.
Ama kaybeder gibi oldu. Tekrar kazandık.
The cross is on.
Şimdi istiyorum topu. Ver pası.
Can someone get on the end of this?
Nereye gidiyor? Şimdi uzaklaştırılan top.
Well, frustration for those waiting in the middle.
İndirilen top. Tekrar aldım. Şimdi verdim pası. Yine istiyorum topu. Şimdi aldım. Sağ sahasındayım.
This could finish it.
Bir sert şut. Kaleci.
A really good stop, but not the best clearance.
Kaleci izin vermiyor. Şimdi tekrar indirilen top.
Not a time for cool heads. Can he finish?
Güzel paslaşmalar ve gol.
And a goal! They lead by two now. And that allows them to breathe.
iki iki atıyoruz ve rahatlıyoruz artık. Zaten karşımın son anlarıydı fakat yine de bir sıfır riskli bir skor.
Well, here's the replay, and you see it was a good finish.
Üçüncü ligde ilk maçımız Edirnespor'la iki sıfır kazanmak üzereyiz artık.
But the keeper at his near post has to do a lot better. He's got to have that near post.
Well, couldn't find a teammate, unfortunately. Well, very effective play in possession.
Şimdi top bende. Son anlar, son saniye ceza sahasındayım. Boşluk arıyorum.
Still looking to get the shot off.
Bir, bir çalım daha. Bir boşluk arıyorum. Bir şut.
Well, the bar can be the goalkeeper's best friend.
Plase direkten dönüyor yine. Yok artık ya.
And a goal!
Yine direkten dönüyor.
If there were any...
Dönen topu yine arkadaşımız tamamlıyor ve üç oluyor. <laughs> Bütün bugün direkleri geçemedik bir türlü.
Well, as you can see, he's so alive to the rebound. He's first to react, and then he gets his reward.
İşte çok güzel hareketler bunlar diyoruz.
It's a good goal.
Evet, gol sonuçta ve üç sıfır bu maçı
And there goes the final whistle.
Aggression, they also played some good football.
tamamlıyoruz. Şimdi bir sonraki karşılaşmamıza geçeceğiz. İşte buradan şöyle bakalım. Biz e, altıncı sıradayız. Diğer gruplara bakalım şöyle. Güzel, bayağı gerçekçi olmuş takımların bütün şeyleri yapılmış. Çok güzel arkadaşlar. Dediğim gibi yine tekrar söylüyorum. Eğer rebuild isteği olursa rebuild isteği yapabiliriz. Evet, e, şimdi bir sonraki maçımızda evet ilk on birdeyiz.
And welcome to the Municipal de Ipurua, which has been the Of Eibar going
Hacettepe deplasmanındayız. İlk on birdeyiz. Hacettepe deplasmanında ilk on birde başlıyoruz.
A lot of spirit, a lot of desire, and a fair bit of quality.
Bakalım maçta neler yapabileceğiz.
They'll need to replicate that today, though.
Güzel hareketler yine. Güzel sıyrıldım.
able to skip past his man.
Rakiplerimden tek tek sıyrıldım. Çok sert şut.
Oh, it might be.
Kaleci güzel kurtarıyor bu kez.
And the keeper throws himself at the ball.
Yine sert şutumuza müsaade etmiyorlar. Şimdi korner atışını ben kullanıyorum. İçeride arkadaşlarımız var. Şöyle biraz kısa oldu.
And overcomes the corner.
Kafa kalecinin ellerinde kalıyor.
Well, a disappointing effort, making the keeper's life a bit too easy.
Şimdi rakibimiz kalecinin uzun degajı. Ortalanda top kapma mücadelemiz var. Alamadık. Şimdi rakip Hacettepe etkili çabasında bir türlü kazanamadı onu.
And he takes it away.
Şimdi aldık topu. Kendi sahamızdan çıkalım. İstediğim topu aldım.
Mehmet.
Şimdi arkadaşımıza verdik. Güzel tuttu, helalsin. Şimdi tekrar aldım. Bir pas daha ileriye doğru.
Still passing it around with authority.
İçerideyim. İstiyorum topu. Ver topu. Açı kayboldu.
And it's gone behind.
Korner. Ve bu ara penaltı oluyor. Penaltı. Penaltı, topun başına ben varım. sıfır sıfır yirmi altıncı dakika penaltı. Güzel, tam zamanında vurdum.
This to open the scoring here.
Hadi. Nasıl kurtarıyorsa kaleci ya.
And a timely penalty.
Yapma. Penaltıyı kaçırdık. Kötü oldu bu. otuzuncu dakikaya doğru ilerlerken şimdi Hacettepe gelme çabasında ortalarını geçtiler.
Well, very effective play in possession.
Etkili geliyor. Kınalı. Yapma be.
Oh, look at that. They've taken the lead and been the top.
Defansıma çarpan top. Güzel bir gol oluyor.
Well, just look how he holds off the defender.
Yani aşırtma bir gole dönüşüyor. bir sıfır önde Hacettepe. İlk yarıda son anlar. Hacettepe yine etkili gelme çabasında. Hacettepe. Aslan. Güzel paslar tutuşmalar derken girdik araya şimdi.
Top class defending.
Hızlı çıkalım. İlk yarıda son anlar, önüme bir boşluk var.
And the counter-attack is on. Options available.
Evet, hızlıyım, çok hızlıyım. Sıyrıldım ceza sahasında. Çok sert bir şut ve gol.
Opportunity. And a goal. The equaliser. Superb entertainment.
Sapla, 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 sapla. İlk yarının son anlarında işte bakalım. Güzel sıyrılıyorum, hızlı gidiyorum. Bakalım kaç kilometre hızla gitmişiz. on dört nokta sekiz metre, yüz üç nokta dokuz yüz dört kilometre hızla daha haliyle daha yeni olduğumuz için şutumuz falan düşük. Ve evet, ilk yarının son anlarında golü atıp beraberlikle devre arasına giriyoruz arkadaşlar, dostlar.
It is half-time. The first forty-five minutes have come and gone here at the Municipal de Ipurua.
Rakibimiz Hacettepe karşısında Niğde Spor'da oyuncu kariyerindeyiz.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how this second half pans out.
Hacettepe başlıyor ikinci yarıya, alamadım topu, girmeye çalıştım. Hacettepe yine gol peşinde. Arhan bir türlü alamadık orada, şimdi girdik araya.
He read the situation defensively and did his job.
Çıkalım, hızlı çıkalım. Uzun bir top. Geriye niye atıyorsun, ileri doğru gitmen gerekirken bir pas daha, içeride bir şut ve muhteşem bir gol de bizden geliyor.
Must be! Oh, yes! It's gone in!
Ve bu muhteşem golle iki bir öne geçiyoruz Hacettepe karşısında.
And now a chance!
Well, here it is again.
Şimdi Hacettepe kendi sahadan çıkma çabasında.
Well, fine play, and maybe it'll set something up.
Defansın büyük hatasını değerlendiriyorum ve gol!
In it goes! He's made it a brace!
For himself.
Çok güzel girdim araya.
No stopping him apparently.
Defansın hatasını değerlendiriyorum işte. Kaleciyle paslaşıyorlar orada.
Well, let's see this again. He tries to run out with the ball.
Presim var.
He has the ball taken off of him.
Çok güzel girdim araya.
He's made the wrong decision, and suddenly the ball's in the back of the net.
Topu kazandım. Penaltı noktası üzerinde çok sert. Kaleci kapatmaya çalışıyor fakat e, müdahalesi yeterli olmuyor. Şimdi yine çıkıyoruz. Aldım topu. Aldım. Geçtim.
Good looking sequence.
Şöyle açık açı buldum. Bir şut.
And his eyes lit up.
Fakat kaleyi bulmuyor. yetmiş sekiz sekseninci dakikaya doğru ilerliyoruz. Şimdi kendi sahamızdan çıkma çabamız var. Sol kanatta istediğim topu aldım. Şimdi kendimde gidiyorum.
Mehmet.
Önümde boşluk var. Çok güzel sıyrıldım. Hızlıyım. Çok sert bir şut.
Well, they know they need to stop him.
Yok artık.
And there is the goal to make it a hat-trick.
Saplamanın mucidi aslan oyuncudan muhteşem bir gol geliyor işte.
Excellence in finishing, there for all to see.
İşte çok sert. Uzak bir mesafe yirmi beş metreden yüz on kilometre hızla doksana örümcek ağlarını alıyoruz oradan ve dört bir oluyor. Son anlar, son dakikalar artık Hacettepe bir gol peşinde.
Running with the ball confidently.
Şimdi etkili yeme çabasında girdik araya.
Well, they took care of the situation.
Hızlı çıkalım derken karşılaşma sona eriyor ve dört bir hat-trick yapıyorum karşılaşmada.
The final whistle, and it's all gone to plan for the visiting fans. Three points for them.
Muhteşem goller atıyorum.
Well, I have to say, Derek, I wasn't expecting them to win their first two games, but they've done everything right.
Özellikle son attığım gol muhteşem, yirmi beş metreden yüz on kilometre hızla attığım gol.
Can they now keep it going?
Evet.
That's the big question.
Görelim bakalım, dokuz nokta iki yüksek bir reytingle karşılaşmayı tamamladık. Evet, şöyle yavaş yavaş da videomuzun sonuna gelirken arkadaşlar şöyle puan durumuna göz atacağız. Bir sonraki maçımız Beyoğlu'ymuş. Artık bu kadar yeter. İkişer maç yaptık. Transferler yaptım. Oyuncuları hazırladım derken biraz uzun sürdü. Evet dostlar, şuradan oyunumuzu kaydettik ve menüye çıktık. FIFA iki bin yirmi üç çifte kariyer. Kendi takımım Okan Hoca ile T F F Üçüncü Ligi'nden başladık. Oradan devam edeceğiz. Sonra oyuncu oluşturup oyuncuyla kendi oyun, adım oyuncuyla T F F üçüncü Ligi'nde Niğde Spor'dan başladık. Oradan da devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüz olsun. Görüşmek dileğiyle yine söylüyorum. Rebuild istekleriniz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ee, en çok isteyen alan, e, istek alan takımın rebuild'ini yapabiliriz. Görüşmek dileğiyle.